Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Kendini Tanı programının üçüncü dersine ve üçüncü haftasına hoş geldin. Geçen hafta bütün hafta boyunca aslında bu hayatta kim olduğumuza baktık. Tam olarak dikkatimizi hayattaki varlığımıza verdik. Bu hafta bakacağımız konuda bu hayattaki isteklerimizle, beklentilerimizle, ihtiyaçlarımızla. Çünkü insan bazen hayatta biri oluyor, evet, bir sürü kimlik olarak var oluyorsun. Fakat bütün bu kimliklerin içinde o kadar kayboluyorsun ki kendi gerçek isteklerini, ihtiyaçlarını ve hayattan beklentilerini kaybediyorsun, unutuyorsun, göremiyorsun. Bu hafta bu pratiklerle ve ödevlerimizle tamamen buna bakıyor olacağız. Hazırsan matın önüne geldin, dizlerinin üzerindesin. Sol dizimizi tam olarak yana açtık. Arkaya değil, öne değil, tam olarak yandayım. Nefesimi aldım burada. Nefesimi verirken sol dizimi yere koydum. Yükseldim. Kalçamı iyice sıktım. Göğüs kafesimi açtım. Hafifçe kendimi geriye doğru bıraktım. Ve tekrar nefesimi alırken ellerimi yere koydum. Yine sol dizimi yana doğru açtım. Nefesimi verirken yükseldim. Kalçayı sıktım. Göğüs kafesimi açtım. Al nefes. Ver nefes. Şimdi buna bir şey daha ekleyeceğiz. Aldım nefes, sol dizimi yana doğru açtım. Kocaman bir daire çizdim. Dizi yere koydum ve nefesimi verdim. Alırken elleri yere koydum. Sol diz yana kalktı. Kocaman bir daire çizdim ve verdim. Aldım ve verdim. Aldım, verdim. Son bir tane. Aldım ve verdim. Şimdi diğer tarafa devam edeceğim. Ellerimi yere koydum. Sağ dizimi yana açtım. Nefesimi aldım. Nefesimi verirken sağ dizi yere koydum. Yükseldim. Kalçaya gittim. Göğüs kafesi açtım. Çene kalktı. Nefesimi alırken sağ diz yana, verirken açıldım. Aldım. Sağ diz kalktı. Verdim. Kalçayı sıktım. Göğüs kafesimi açtım. Ve şimdi rotasyona gideceğim. Aldım. Sağ dizimle kocaman bir daire çizdim. Dizi yere bıraktım ve verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım.
Verdim ve son bir tane. Aldım ve verdim. Topuklarımın üzerine oturdum. Gözlerimi kapattım. Dikkatimi kendime verdim ve kendime sordum. Hayattan beklentilerim ne? İhtiyaçlarım ne? Hayatta olmak istediğim kişi kim? Yine her pratik gününde aklına başka şeyler gelebilir. Önemli değil. Karşıma ne çıkıyorsa, içeriden hangi cevap geliyorsa yargılamadan bakıyorum. Bazen içeriden gelen cevaplar hoşuna gitmeyebilir. Ama şu an içeriden geliyorsa bu cevap, yapman gereken dediğim gibi yargılamadan ona bakmak. Uzun bir nefes aldım burnumdan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Aşağı bakan köpeğe geçtin. Demin yaptığım şeyi burada yapacağım bu sefer de. Sağ bacağımı kendi, sol bacağımı kendime çektim. Sol dizimi yana açtım. Kocaman bir daire çizdim ve ayağımı yere koydum. Sağ dizi kendime çektim. Kocaman bir daire çizdim ve ayağımı yere koydum. Sol dizi kendime çektim. Kocaman bir daire çizdim ve ayağımı yere koydum. Sağ dizi kendime çektim. Kocaman bir daire çizdim ve yere koydum. Sol, daire ve yer. Sağ, daire ve yer. Sol, daire ve yer. Sağ, daire ve yer. Ve pozdan Namaskarasana'ya geçtim. Dirseklerimle dizlerimi iki yana doğru ittim. Gözlerimi kapattım. Ve şimdi dikkatimi hem geçen haftaya hem de bu haftaya veriyorum. Geçen hafta hayatta kim olduğuma baktım. Bu hafta ise hayattan beklentilerime bakıyorum. Ve şu an bu pozdayken hayatta olduğum kişiyle hayattan beklentilerim, ihtiyaçlarım birbiriyle uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu ona bakıyorum. Uzun bir nefes aldım.
Nefesimi verirken gözlerimi açtım, kalçamı yere koydum. Sol ayağımı öne aldım. Sağ ayağımı kalçama doğru yaklaştırdım. Birazdan ayağımızı değiştireceğiz zaten. Yine hareket edeceğiz ve dikkatimiz hep bu birbirine uyma halinde. Hayatta var olduğum insan, olmak istediğim insan mı? Hayatta karşıladığım ihtiyaçlarım, karşılamak istediğim ihtiyaçlar mı? Dikkatimizi buna vererek nefesle bir çalışma yapacağız. Nefesimi aldım, nefesimi verirken kendimi öne bıraktım. Nefesimi aldım, bacaklarımı değiştirdim. Sağ öne aldım, sol arkaya aldım ve kendimi öne bıraktım. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Ve son kez aldım ve verdim. Burada kaldın. Başını ellerinin üzerine koydun. Nefesin uzun, sakin. Kendi içine, kendi hikayene bakmaya devam ediyorsun. Hayatta olduğun kimlikle olmak istediğin kimlik birbirinden çok farklıysa bu yine üzüleceğimiz bir şey değil. Çünkü dediğim gibi insan çoğu zaman bunların farkında bile olmuyor. Hayatta kim olduğunu fark etmiyorsun, ne olmak istediğini fark etmiyorsun. Bu çalışmayı yapmamızın, bu programdan geçmemizin sebebi de zaten bu. İçimizde yaşananları görebilmek. İnsan bir şey görüyorsa o konuda da harekete geçebilir zaten. Yavaşça yükseldin. Bacaklarını öne doğru uzattın. Sağ bacağın önde. Sol dizi kendine çektin. Sağ elinle sol bacağını tuttun ve dizini gerdirdin. Şimdi burada yine nefesle bir hareket yapacağız. Sol avucumu kalbimin ortasına koydum. Nefesimi aldım, hafifçe geriye doğru açıldım. Kolumu kaldırdım, sol kolumu. Nefesimi ağızdan boşaltırken yine anlayışla elimi kalbime koydum. Şimdi elimizi bir göğsümüzün ortasına koyacağız, bir karnımıza. Aldım nefes, sol kol yukarıya kalktı. Nefesi verirken bu sefer elimi karnıma koydum. Aldım, sol kolu kaldırdım. Verdim, kalbime koydum.
Aldım, yine sol kolu kaldırdım. Bu sefer karnıma koyacağım. Verdim, elimi karnıma koydum. Her hareketimde olduğum kişiyi de olmak istediğim kişiyi de kabul ediyorum. Aldım, verdim, kalbime koydum. Aldım, verdim, karnıma koydum. Ve yavaşça bacak değiştirdim. Sağ elimle sağ bacağımı kaldırdım. Sol elimle sol bacağımı tuttum. Şimdi sağ kolumla harekete devam edeceğim. Aldım nefes, sağ kolu kaldırdım. Verdim nefes, kalbime koydum. Aldım, kalktım. Verdim, karnıma koydum. Al, ver kalp. Al, ver karın. Al, verdim, kalbime koydum. Aldım, verdim, karnıma koydum. Yavaşça bağdaş kurdum. Bağdaş kuramıyorsan istediğin bir şekilde oturabilirsin. Herhangi, rahat ettiğin herhangi bir şekilde. Şimdi yapacağımız çalışmada istediğim şey nefesle birlikte biraz kalçanda ve obliklerinde bir hareket hissetmen. Ellerini öne koydun, nefesini aldın, kalçanı yerden kaldırdın. Nefesini verirken göğüs kafesini, kalçan daha doğrusu öne doğru baksın. Göğüs kafesini sağa doğru çevirdin. Ve tekrar aldın nefes, oturdun ve nefesini burada verdin. Bir kere daha al nefes. Kalçayı yerden kaldır. Nefesi verirken bu sefer göğüs kafesini sola doğru çevirdin. Kalçanı merkezde tutmak için karnını ve kalçanı kullanıyorsun. Aldın nefes, oturdun ve nefesini burada verdin. Al nefes, kalça kalksın. Göğüs kafesi sağa doğru dönsün. Obliklerinden o dönüşü hisset. Verdin nefes, oturdun. Aldın nefes, kalça kalktı. Göğüs kafesin sola doğru döndü. İyice döndürebildiğin kadar döndürdün. Verdin nefes, oturdun. Al nefes, kalça kalktı. Verdin nefes, sağa doğru. İyice kendini çeviriyorsun, kalça öne bakmaya devam ediyor. Aldın nefes, oturdun ve verdin nefes. Al nefes, kalça kalksın. Verdin nefes, göğüs kafesini iyice çevirdin, çevirdin, çevirdin. Aldın nefes, oturdun. Verdin nefes. Al nefes, kalktın. Ver nefes, kalça iyice sağa doğru gitti, göğüs kafesi iyice, kalça kuvvetli. Aldın nefes, oturdun. Verdin nefes. Son kez al nefes. Sola doğru döndün, döndün, döndün. Kalça kuvvetli, ileriye doğru itiyorsun kalçanı. Aldın nefes ve verdin nefes. Rahat bir şekilde oturmaya devam ettin. Sağ elim karnımda, sol elim göğüs kafesinin ortasında.
Sağ elimde geçen hafta boyunca yaptığım çalışmayı hatırladım. Kim olduğumu, hayatta hangi kimliklerle var olduğumu. Sol avucumda bu çalışmada yaptığım ihtiyaçlarım, beklentilerim, hayattan isteğim ne, kim olmak istiyorum. Sanki sağda geçen haftayı tutuyorum, solda bu haftayı tutuyorum. Nefesimi uzunca burnumdan alırken sanki nefesi sağ avucuma alıyormuşum gibi hissettim. Ve nefesimi verirken sağ avucumu kaldırdım, kalbimin solun üzerine koydum. Aldım, karnıma indirdim tekrar sağ avucumu. Ve o nefesi sanki sağ avucuma aldım. Ve verdim. Verirken sağ avuç kalktı, solla birleşti. Her nefesimde aldım karnımda. Olduğumla olmak istediğimi bir araya getiriyorum. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Yavaşça iki avucum da kalbimde kaldı. Bir yolculuktaki en önemli şey gideceğimiz yerden ziyade olduğumuz yeri kabul edebilmek. Çünkü geçen hafta çalıştığımız gibi olduğun yeri kabul etmediğin zaman gideceğin yeri de tam olarak göremiyorsun. Unutma, gideceğin yer olduğun yerden devam eden bir yol. Şu an buradayım ve buradan ancak bir yere gidebilirim. Şu an burada matın üzerinde otururken ihtiyaçlarını, beklentilerini, hayatta olmak istediğin kişiyi görmenin mutluluğuyla otur. Çünkü bir şey sana gözüktüyse artık olduğun yerden oraya doğru hareket edebilirsin. Avuçlarının içinde o noktaya doğru hareket edecek gücü hisset. Derin bir nefes al burnundan. Uzunca nefesini ver. Tekrar derin bir nefes al burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Namaste. Bu haftaki ödevlerini yapmayı ihmal etme. Bu pratiği her gün yapmayı ihmal etme. Bir dahaki hafta bir sonraki derste görüşmek üzere. Güzel pratikler.